Kardeşlerim, Lokman Aleyhisselam çocuğunun pasif bir çocuk olmasını istemiyor. Bizim toplumun ifadeleriyle söyleyeceğim. Etliye sütlüye karışmayan, bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın diyen, her koyun kendi bacağından asılır diyen, bana ne abi herkes kendi kabrine kendisi gidecek diyen, böyle karaktersiz, böyle pasif bir çocuk olmasını istemiyor çocuğunun. İyiliği emret ey oğlum. Kötülükten insanları alıkoy. Toplumda bir yanlış gördüğün zaman bana ne deme, bana necilik yapma, ona müdahale et. İnsanlara doğru olanını göster. Çocuğunun aktif bir Müslüman olmasını istiyor. Hayatın içinde hayata müdahale eden, sorunlarla uğraşan aktif bir insan olmasını istiyor. Kardeşlerim, çocuklarını korkak yetiştiren insanlar çocuklarını koruduklarını zannederler. Yani çoğu anne baba niçin çocuğunu korkak yetiştirir? Aman karışma, aman oğlum seni ilgilendirmez, oğlum bizi alakadar etmez. Sokakta bir gürültü duydu mu perdeni çek, kapını kitle. Yani sen bu işlerle alakadar olma. Niçin insanlar çocuklarına böyle söylerler? Çocuklarını sevdiklerini zannederler. Çocuklarını koruduklarını zannederler. Oysa çocuğuna emri bil maruf ahlakını öğretmeyen insan, çocuğunu da toplumla beraber helaka sürükleyen insandır. Yani sen çocuğunu pasif yetiştirerek çocuğunu korumazsın. Sen çocuğunu pasif yetiştirerek çocuğunu belanın tam ortasına bırakırsın. Niye? Çünkü Allah'ın azabı vaki olduğunda Allah'ın azabı şöyle vaki olur. Toplumu uyaran, hakkı söyleyen, hakkın şahidi olan insanları Allah toplumun içerisinden çekip alır. Geriye kalan insanları Allah azze ve celle helak eder. Yani mesela Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu konuda bir uyarısını hatırlatayım size. Buhari ile Müslim rivayet ediyorlar bunu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, Allah'ın hudutlarını gözeten insanla Allah'ın hudutlarını gözetmeyen insanın durumu şuna benzer. Kastettiği de şu, emri bil ma'ruf yapanlarla emri bil ma'ruf yapmayan insanların durumu şuna benzer. Onlar hep beraber bir gemide yolculuk yaparlar. Sonra kura çekerler. Bir kısmına geminin üst tarafı düşer, bir kısmına da geminin alt tarafı düşer. Yani kimi üstlerde güzel yerlerde yaşar, kimi altlarda yaşar. Diyor ki aleyhissalatu vesselam, su, içecek ihtiyaçları üst kattadır. Alt kattakiler sürekli üst kata çıkarlar, su ihtiyaçlarını karşılarlar. Günün birinde derler ki artık yukarıya çıkmayalım.
Onları rahatsız etmeyelim. Şu gemide bir delik açalım. Oradan suyumuzu alalım, su ihtiyacımızı oradan karşılayalım derler. Aleyhissalatu vesselam buyuruyor, eğer yukarıdakiler onların elinden tutar, onları bu yanlıştan men ederlerse gemiyi hep beraber kurtarır ve hep beraber kurtulurlar. Eğer yukarıdakiler onları kendi hallerine terk eder, ne halleri varsa görsün derlerse gemi batar ve hep beraber o geminin içerisinde batarlar. Sen bir toplumun içerisinde yaşıyorsan hep beraber bir gemiye binmişsiniz demektir. Müslümanı, müşriği, fasığı, takvalısı fark etmez. Hepiniz bir geminin içerisine binmişsiniz demektir. Bana ne diyemezsin. Adam orada zina yapıyor ya zina. O yaptığı zinadan dolayı kıtlık geldiğinde sen de aç kalacaksın. Adam orada rüşvet veriyor ya rüşvet. O verdiği rüşvetten ötürü Allah başka bir düşmanı toplumun başına musallat ettiğinde sen de o toplumdan eziyet göreceksin. Adam orada Allah'ın indirdikleriyle hükmetmiyor. Allah'ın kitabını bir kenara atıyor ya, bana ne ben evimde Allah'ın indirdikleriyle hükmediyorum ya bana yeter diyorsun ya. Allah, Allah'ın indirdiklerinden yüz çeviren kavimlere kendilerinin dışında bir düşman musallat ettiğinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. O düşman sadece onların kadınlarına el uzatmayacak, senin kadınına da el uzatacak. O düşman sadece onların yurtlarını harap etmeyecek, senin yurtlarını da harap edecek. Bakın işte Suriye'ye. Suriye'nin başına gelenler nedendir kardeşlerim? Irak'ta yaşananlar nedendir? Libya'da yaşananlar nedendir? Yok petroldü, yok şuydu, yok buydu. Bunları geçin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, hiçbir kavim yoktur ki Allah'ın kitabını sırtlarına atmasınlar. Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyi terk etmesinler. Mutlaka Allah onların başına onların dışından bir düşman musallat eder diyor. Bugün İslam dünyasında yaşanan budur. Yani biz toplum olarak yöneticiler Allah'ın hükümlerini terk ettiler. Biz de bize ne dedik? Biz zaten 5 vakit namazımızı kılıyoruz. Kur'an'ımızı okuyoruz. Kadınlarımız kapalı. Biz elhamdülillah İslam'a göre yaşıyoruz. Bize ne? Parlamentoda Allah'ın indirdiğiyle hükmetmiyorlarmış. İşte devlet maliye konusunda Allah'ın kanunlarını gözetmiyormuş. Bana ne? Bana ne değil. Allah düşmanı getirip buraya musallat ettiğinde sadece parlamentoda Allah'a kafa tutan 550 tane adam bunun sıkıntısını yaşamıyor. 70 milyon, 80 milyon insan bu sıkıntının tamamını yaşıyor. Onun için biz bir gemideyiz kardeşlerim. Hep beraber bir gemideyiz. Bazıları sefihlik yapıyorlar. Gemiyi deliyorlar. Daha fazla yiyebilmek için, daha rahat yaşayabilmek için, hevalarını daha fazla doyurabilmek için habire gemiyi bir taraftan deliyorlar. Sen bana ne diyemezsin. Susamazsın. Bana ne dediğin yerde sen de onlarla beraber o geminin içerisinde boğulmaya mahkum olursun. Onun için kardeşlerim hem kendimiz hem de çocuklarımız, Müslümanlar pasif olamaz.
Allah bizden önceki ümmetlerde emri bil maruf yapmak bir lüks olabilir, bir fazilet olabilir. Ama bu ümmet için emri bil maruf yapmak namaz gibi, oruç gibi, zekat gibi bir farizadır ve Müslümanların bu farzı yerine getirmesi gerekir. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. Sizin içinizden insanları hayra davet eden, iyiliği emreden, kötülükten alıkoyan bir topluluk bulunsun diyor Allah Azze ve Celle. Kuntum hayra ummetin uhricet linnâs te'murûne bil ma'rufi ve tenhevne anil munkeri ve tu'minûne billah. Siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İnsanlığa iyiliği anlatırsınız. İnsanları kötülükten alıkoyarsınız ve siz Allah'a iman edersiniz. Ömer radıyallahu anh bu ayeti okudu. Sonra dedi ki kim Muhammed'in ümmetinden olmak istiyorsa Muhammed'in ümmetinden olmanın şartlarına bağlı kalsın. Nedir Muhammed'in ümmetinden olmanın şartları ey müminlerin emiri? İyiliği emretmek, kötülükten alıkoymak ve Allah'a iman etmektir dedi Ömer radıyallahu anh. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem müşriklerin içerisinde durup kendi kimliğini ilan ederken, yani nasıl ki müşriklerin kimisi ben demokratım der, kimisi ben kabirperestim der, kimisi ben laiyim der, kimisi ben liberalim der, kimisi ben şuyum der, kimisi komünistim der, kimliğini ilan eder. Allah Resulü de ara ara müşriklerin içerisinde durur ve İslam kimliğini ilan ederdi. Buyurdu ki Allah Resulü, Allah ona emretti, o da böyle buyurdu. Kul hâzihi sebili, de ki bu benim tek bir tane yolumdur. Hak bir tanedir, iki tane, üç tane, dört tane hak olmaz. Bu benim tek yolumdur. Ed'u ilallahi ala basiratin ene ve men ittebe'ani ve subhanallah ve ma ene minel müşrikin. Ben ve bana tabi olanlar, ben ve bana tabi olanlar, Allah Resulü tek değil, biz de beraber insanları basiret üzere Allah'a davet ediyoruz. Allah'ı eksiklikten tenzih ederiz ve biz müşriklerden değiliz dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Bunu kavminin içinde söylemesini Allah peygambere emretti. Sen peygambere ittiba etmek istiyorsan Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed demekle kimse peygambere tabi olmaz. Müslüman mısın? Elhamdülillah Müslümanım demekle kimse Muhammed'in ümmetinden olmaz. Muhammed'in ümmetinden olmak istiyorsan sallallahu aleyhi ve sellem onunla beraber basiret üzere insanları Allah'a davet edeceksin. Yani bana ne demeyeceksin. Her koyun kendi bacağından asılır demeyeceksin. Etliye sütlüye karışma demeyeceksin. Bilakis Müslüman etliye sütlüye karışan insandır. Olaylara müdahale eden insandır ve çocuğunu da bu şekilde yetiştiren insandır. Akraba ziyaretine mi gittin?
Baktın bir münker var. Sükut etme. Çocuğun senin münkerlere müdahale ettiğini görsün. Yolda yürüdün, baktın iyiliğin emredilmesi gereken bir durum var. Yüzünü çevirme, arabanın camını kapatma, görmemezlikten gelme. Çocuğun senin hayata müdahale ettiğini, hayatın içerisinde var olduğunu görsün. Senin çocuğun da bu ahlakı edinsin. Kardeşlerim, biz şahit bir ümmetiz. Bizden önceki ümmetler sadece kendilerinden sorumluydular. Yaşarlardı, ölürlerdi. Eğer iyiliği emretmişlerse ne ala. Ama iyiliği emretmemişlerse, davet yapmamışlarsa, kendilerini korumuşlarsa yeter. Ama bu ümmet için Allah'a davet etmek, kötülüklere müdahale etmek bu ümmet için bir lüks, bu ümmet için bir fazilet, bir müstehap değildir. Sen şahitsin. Sen şahitsin. Allah öyle buyuruyor. Buyuruyor ki وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. Biz sizi vasat bir ümmet kıldık. Niçin? İnsanların üzerine şahit olasınız diye. Sen dünyada da şahitsin. Neyin doğru neyin yanlış olduğuna, neyin hak neyin batıl olduğuna şahitlik etmek zorundasın. Kıyamet gününde de peygamberler kavimleriyle çekiştiklerinde, Allah'ın huzurunda tartıştıklarında Allah şahit olasın diye seni çağıracak ve sen husumetlerde insanlara şahitlik edeceksin. Değerini bileceksin. Allah'ın sana yüklemiş olduğu vazifeyi bileceksin ve kendi çoluk çocuğuna da bunu öğreteceksin. İyiliği emret, kötülükten alıkoy. Lokman Aleyhisselam böyle söyledi.